Sevgili Pusula Çağlayan takipçileri, içerime hoş geldiniz. Evde kaldığımız bu sıkıntılı günlerimizde canımız sıkılmasın diye yine evde güzel bir çalışma yapalım istedim. Şöyle evimizdeki ojelerimizden, kız çocuğu olanların ojesi eksik olmaz. Böyle renkli elimizdeki ojelerle yine suyun üzerinde bir obje çalışması yapalım değerli takipçiler. Şöyle bir sehpamızın üzerine güzel bir desen çıkartmaya çalışacağız birlikte. Değerli takipçiler. Şimdi öncelikli olarak suyumuzun üzerine şöyle bir desen yapmaya çalışalım. Ebru sanatına benzeyen bir çalışma aslında bu ama tabi biraz daha ojelerin kendi içindeki şeyler. Bu rengimiz donmuş. Aslında çok sanatsal bir çalışma oluyor değerli takipçiler bu.
Evet, bütün renklerimizden kullandık. Şimdi yüzeyi temiz, silinmiş olan sehpamızı güzelce bandıracağız. Ve bu şekli sehpamızı almaya çalışacağız. Evet, değerli takipçiler. Bence çok şahane bir sanatsal çalışmayı yakaladık. Bence çok muhteşem bir görsel oluştu. Bunu kurumaya bırakacağız. Muhteşem oldu. Bu kuruduktan sonra üzerine bir şeffaf streç veya masa örtüleri var plastik. Onlardan alıp değerli takipçiler koyup kullanıma alabilirsiniz. Uzun süreli dayanacağını, korunacağını da düşünüyorum. Daha önce bir objeme yaptım. Hala kullanıyorum. Hiç çıkma, bozulma olmadı. Değerli takipçilerim. Görsel güzelliği olan bir sehpa oldu. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Beğeni like'larınızla kanalımızı yine enerjik hale getirin. Abone olmayan takipçilerimiz aboneliğini gerçekleştirsin lütfen. Etrafına, eşine, dostuna, akrabasına abonelik için öneride bulunsun. Pusula Çağlayan kanalı eğlenceli ve öğretici kanal olmaya devam ediyor. Sizlerin verdiği destek ve enerjiyle içerik üretmeye devam ediyoruz. Sağlıklı günlerde kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın, tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın.